Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Murat Caliskan videoları kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok, çok sevinçliyim. Ee, YouTube bana o parayı yatırdı. Yani hesabımı onaylamam için bir para vardı ya, onu yatırdı. İlk videomu izlediyseniz seri seri anlatacağım demiştim. Sizlere söz vermiştim. Ve devam ediyoruz. Şöyle mekanıma konuşlanayım ben. Evet. Bu arada böyle bir şey aldım. Çok güzel. Dijital arkadaşlar bu. Şu an saat pilini e, aktif etmedim de. X G altmış altı sıfır bir menşe için yazmış. Baby Plus'ın dijital saati, derecesi vesaire, saat, derece, odanın şeyi, sıcaklığı vesaire hepsini gösteriyor. Bakabilirsiniz. Alarmı da var. Onu da e, sormak istiyorsunuz yorum kısmına sorun, orada yorumlaşırız, sıkıntı yok. Ya da Instagram adresimi şuraya bırakayım. Oradan da bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Şimdi ee, YouTube bana ne yaptı? YouTube beni benden aldı, ne yapacak? Şimdi ilk videomu izlediyseniz eğer, orada ben şey de anlatmıştım size, YouTube'a kaydolmayı. Hemen bir göz gezdirelim. YouTube'a kaydolduk. AdSense hesabına girdik. YouTube para hesabı için banka hesabı eklemeye kadar geldik. Bu videomda da size detaylı olarak bunu göstereceğim. Videoyu biraz geç çektim çünkü paranın yatmasını bekledim maalesef. Biraz e, geç yattı. Yani bir iki üç gün bekledim bunun için. Dediğim gibi ben de size hep böyle detaylı anlatmak istiyorum. Yani olabildiğince doğal olmaya çalışıyorum. Videoda montaj bile yok yani, sen düşün daha ne diyeyim ben size. Ama lütfen kanalıma abone ol ve beni izlemeye devam et. Devam et ki ben de sana buradan bildiklerimi, yaptıklarımı, her şeyimi anlatabileyim. Videoma e, like atıp yorum atmayı da unutma. Evet arkadaşlar. YouTube para kazanma dört bin saatle bin aboneyi tamamladıktan sonra açılıyor demiştik. Hemen orada başvuru kısmı var. Başvurunuzu yapıyorsunuz. Aradan bir dört gün sonra, toplam bir dört gün, dört günü bulmuyor bile. dört gün sonra hesabınız onaylanıyor. Orada sıkıntı yok. Başvuru kısmında sadece adres yazıyorsunuz. Yani bu tarz şey yazıyorsunuz. Zaten onlar inceliyor hesabınızı. Hesabınızı inceledikten sonra herhangi bir sıkıntı, problem yoksa, videolarınız tamamen size aitse paranız hesabınıza, para hesabınız açılıyor.
AdSense'e girmiştik. <clears throat> AdSense'e para hesabı açılmıştı. AdSense'e girmiştik. Girdikten sonra da hemen orada e, bir banka hesabı ekle butonu var. Banka hes-, yani ödeme bilgilerine girdikten sonra benim hesabımda işte doksan küsür lira para vardı yani. İşte banka hesabı bilgilerine giriyorsun. Tabii bunu e, giriyorsun, şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bakın anlatayım orada. Evet, AdSense'e girdikten sonra burada YouTube ödemelerinizi görüntüle var. Ödemeleri nasıl aldığınız kısmı var. Bakın banka hesabı ödemeleri, ödeme yöntemlerini yönetin diyor. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir ödemeler kısmında banka hesabı var. Buradan e, ödeme yöntemi ekle dedikten sonra işte isminizi yazıp banka hesabınızın I B A N'ını yazıyorsunuz. Doğrulama bekleniyor diyor. Ve ben dediğim gibi e, bekledim. Bunu girdim ve bekledim. YouTube hesabıma şu kadar para yatırdı. Bu hesabı doğrulamak için ve sizle beraber yapacağım şu an. Hemen Akbank Mobil'e girdim. Yani ben Akbank'ı kullanıyorum bu arada. Siz ne kullanıyorsunuz bilmiyorum da. Mobil'e girdim. Bakın burada bir YouTube hesabım var. YouTube hesabımdaki parayı görüyor musunuz? YouTube bana bu parayı yatırdı. sıfır nokta on beş kuruş yatırdı. Şimdi AdSense'e girip bu parayı oraya doğrula kısmına yazacağız. Bakalım neler olacak. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de ilk defa yapıyorum. Sizle beraber. Ee, lütfen kanalıma abone olun. Bak rica ediyorum. Ben bu videoları sizler için çekiyorum. Başkaları e, direkt geçip de anlatıyor. Ben geçmeden birebir yapmak istiyorum. Lütfen yorum olarak da yazarsanız sevinirim. Evet. Şimdi geçiyorum. sıfır nokta on beş, bu arada T L hesabı on beş kuruş. T L hesabı olacak. Artık nerede yaşıyorsanız ona göre. Ben dolar hesabını açmıştım. Bakın bu dolar hesabına yatırmadı parayı. Ama T L hesabına yatırdı. Ve ben bu vergi hesabını da buraya kaydettirdim. Hadi AdSense'e bir geçelim. Sonra onu anlatalım. Evet, paramız neydi? sıfır nokta on beş. Doğrula diyorum. Çok heyecanlı be. Heh, sıfır. Şuradan on beş. sıfır nokta on beş seçtim. Devam diyorum. Banka hesabı adlı hesabınız kullanıma hazır. Oha, çok iyi. Çok çok iyi. Şurada bir şey var da. Onu nasıl yapacağız ya? Masaüstü sitesi diye.
Evet. Gördüğünüz gibi doğrulama e, artık şey çıkmadı. Yani banka hesabının direkt banka hesabı kullanıma hazır dedi. Şu an tamamdır. Ve şurada bir şey kaldı. Adresinizi doğrulamanız gerektiği için ödemeleriniz beklemede diyor. İşlem diyeyim. Evet, kimlik doğrulama tamamlandı ve kalan sadece arkadaşlar e, bana bir mail atmışlar PIN numarası diye. Gelin o nasıl bir şey ona bakalım. Ha, bu arada böyle bir mail geldi şimdi. Google AdSense banka hesabınız doğrulandı. Artık banka hesabınızdan ödeme yapmaya veya almaya başlayabilirsiniz diye. Evet, bana böyle bir mail gelmiş. Ben de sonradan gördüm. Google AdSense'ten ödeme almak için adresinizi doğrulayın. Eylül'ün on birinde, on bir Eylül'de tarihinde AdSense'te belirttiğiniz ödeme adresine posta yoluyla bir kişisel kimlik numarası PIN gönderdik. Yani benim adresime PIN gelecek. Şu an PIN gelmedi. Ben onu bekliyorum. Ee, dediğim gibi o en son gördüğünüz PIN bu AdSense e, zarfının içinde olacak. Vallahi çok şu an heyecanlı, işler gittikçe şeye olmaya başladı. PIN mektubu aldığınızda bu e-postada yer alan e-posta adresinizi doğrulayın seçeneğine tıklayıp AdSense ana sayfadaki karta PIN'inizi girin. AdSense hesabınıza oturum açıp doğrudan ana sayfa üzerinden aynı adımları tamamlamayı da tercih edebilirsiniz. Bakın burada bir önemli şey var. İlk pininizin gönderildiği tarihten itibaren dört ay içinde bu pini kullanarak adresinizi doğrulamazsanız reklamlarınız yayını durduracak. Yani ilk pin dört ay içinde geliyormuş. O dört ay içinde de ben bunu girmek zorundaymışım. Dediğim gibi ben sizi bunları da açıklayacağım. Ben bunları da size açıklayacağım. Ee, çünkü dediğim gibi her şey doğal olsun istiyorum. Birebir görün istiyorum. İşlem nasıl oluyor, nasıl işliyor onları da görün istiyorum. Şimdi bu işlem de tamam. Şimdi kaldığı, yani banka hesabımız doğrulandı şu an gördüğünüz gibi. Bu banka hesabını vergi dairesinde vergiye tabi tutmak için e, onaylatmak gerekiyor. Bir de e, Bağkur borcu, şimdi ben S S K'lı çalışanım, normal çalışıyorum arkadaşlar. <coughs> Çok özür dilerim. S S K'lı çalışan bir insan Bağkur, mua-, Bağkur'dan muaf oluyor. Bunu da e, bilin. Bağkur'dan muaf oluyor ama bunu bildirmeniz gerekiyor tabii ki de. Şimdi onun için bir belge almanız gerekiyor. Gelin bir de ona bakalım nasıl oluyor, nasıl ediyor. Ee, bu da zaten part üç videomuz olsun serisi olarak.
Ben başvurumu yapayım. Onlar bana belgeyi göndersin. Ben size belgeyi göstereyim. Bu şekilde işlesin. <coughs> Öleceğim ha. <clears throat> Çok konuştum. Çok heyecanlıyım çünkü. Şu an hesabım bile onaylandı ve para kazanmam artık tamamen aktif. Çok mutluyum. Çok gerçekten. Ay ay, herkes keşke böyle olsanız. Siz de hani sabrediyorsunuz biliyorum. Başaracaksınız eminim. Olacak ya. Olacak, ben inanıyorum. Herkes yapacak bu işi. Ama daha da zorlaştırmadan e, inşallah insanları böyle zora sokmazsınız. Bu bile e, çok şey. Bu arada şey öğrendim. Vergi dairesine gitmeye gerek yokmuş. Vergi e, V I P var ya, vergi sitesi. Ona girip de başvuru yapabiliyor musunuz? Oradan ben başvuru yapacağım. E, size de birebir göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu işlem de burada bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar şu alt taraftan ve bu videonun da altına yorum yapabilirsiniz. Bana ulaşmak için Instagram adresimi de yazıyorum. Oradan da bana soru sorabilirsiniz. Ama bu videonun altında sorun ki e, seri seri gittiğim için e, ona göre bir videolar çekiyorum. Çünkü diğerlerine de bakıyorum hepsine. Bunu da anlattım. Gördüğünüz gibi şu an banka hesabım tamamlandı. Adsense hesabıma banka hesabım tamamlandı. YouTube hesabımdaki Adsense hesabım bağlı zaten. Bunda sıkıntı yok. YouTube'daki para e, yattığında AdSense'de direkt görünüyor. AdSense'de hesabımda para şu an birikiyor ve banka hesabıma yatacak. Şimdi sadece bu arada kaldım. Bu arada da vergi olayı var. Onu anlatacağım bir dahaki videomda. Lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.